Birleşik Krallık'taki Hristiyanlar iklim krizi ve fosil yakıtlara yapılan yatırımı sona erdirme ihtiyacı konusunda farkındalığı arttırmak için protestolar düzenleyerek pankartlar asıyor.
Birleşik Krallık'taki Hristiyanlar iklim krizi ve fosil yakıtlara yapılan yatırımı sona erdirme ihtiyacı konusunda farkındalığı artırmak için protestolar düzenleyerek pankartlar asıyor. Extinction Rebellion kuruluşu 9-17 Nisan tarihleri arasında Londra'da gerçekleşecek bir iklim protestosu olan Nisan İsyanı öncesinde pankartlar hazırladı. Hazırlanan pankartlar 1 Nisan'dan itibaren otoyollarda, köprülerde ve kilise binalarının dışında görülmeye başlandı. Loughborough'daki All Saints with Holy Trinity Kilisesi'ne fosil yakıtlara inanç yok pankartı asılarak kilise önünde eylem düzenlendi. Öncü küratör ve Christian Climate Action üyesi Emily Sharman gerçekleştirilen eylemde, Hristiyanlar olarak sık sık Tanrı adına rahatlık alanımızın dışında şeyler yapmaya çağrılıyoruz. Kutsal kitapta ana hatlarıyla belirtilen ilk şeylerden biri yaratılış hikayesidir ve bu pankart Tanrı'nın yaptıklarını korumak için burada olduğumuzun açık bir mesajıdır açıklamasında bulundu. Bilişsel davranış terapisti aynı zamanda Extinction Rebellion gibi gruplarla birlikte şiddet içermeyen doğrudan eylem yapan bir grup olan Christian Climate Action'ın da üyesi olan Holly-Anna Petersen, 9-17 Nisan arasında gerçekleşen iklim protestosu için bir hazırlık olduğunu söyledi.